Esselamu Aleyküm. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizle beraber başka mahlukatın sözleri de nakledilirken özellikle ve özellikle belki de en ibret duyulacak, memnun edecek, insanı düşündürecek şeylerden birisi de cennettekilerin, cennetlik olacakların, cennete gireceklerin, cennette iken söyleyecekleri sözlerin ne olduğu konusunda Rabbimizin mesajına kulak verecek olursak onların sözlerini Rabbimiz bize onların cennette olmalarının bir şükür ifadesi olduğunu, orada huzur ve mutluluğun olduğunu ifade sadedinde bizlere Rabbimiz atfetmiş, aktarmış olmaktadır. Yani cennetliklerin o cennet içerisindeki ulaştıkları nimet, Allah'ın oradaki kendilerine vermiş olduğu o lütuf ve ihsanın ne olduğunu ifade eder. Zaten hep cennet, cennetin tecrimin tahtiyel enhar ve beşşiri sabirin gibi müjdeler ile o altlarından ırmaklar akan cennetler diye hep Cenab-ı Hak onu tavsif eder. Ama bizim burada anlatacağımız onların o cennetteyken veya cennete girdikleri zaman cennetlik olanların söyleyeceği sözler ise şunlardan ibaret. Birincisi, böyle bir nimete mazhar olmuş olmak ilk neyi ifade eder? Değil mi? Bir hamdı ve şükrü. Elhamdülillahi ala külli hal, sivel küfrü ve dalal. Küfür ve sapıklığın dışında her halükarda Allah'a hamd olsun. İşte Rablerinin kendisini böyle bir cennete kavuşturmuş olmasından dolayı cennetlikler Allah'a hamd ederler ve derler ki hamdolsun bizi hidayete erdiren Allah'a. Eğer Allah bize hidayet etmeseydi biz kendiliğimizden doğru yolu bulamazdık. Hakikaten öyle. Nice zekiler patır patır dökülüyor değil mi? Onun için bu şükrü der ve derler ki şüphesiz Rabbimizin peygamberleri gerçeği getirmiştir. Niye? Artık aynen yakin görüyorlar. Bizzat gözleriyle gördüler. Ulaştıkları o nimet karşısında demek ki o peygamberler gerçekten hakkı ve hakikati doğruyu söylemişler. Ve gene ne derler? Hamd ile beraber. Hamdolsun. Neden? Bizden üzüntüyü gideren Allah'a şüphesiz Rabbimiz bağışlayıcıdır. Şükrün karşılığını bol bol verendir. Bir şükrettik ya. Ortalama elli altmış yıl şükrettik. Verilenlere bak ve subhanallah. Ve devam ederler. Lütfuyla bizi durulacak yurda yani cennete yerleştirdi. Orada bize ne bir yorgunluk dokunur ne de bir usanç gelir. Çünkü monotonluk, stabillik, tek düzeylik yok orada. Sürekli güncellenme var, değişme var. Bir meyveyi kopardığınızda, yediğinizde ikincisi birincisinden, üçüncüsü ikincisinden ila nihaya. Tat, koku, lezzet birçok şey bakımından tamamen farklı. İşte bundan dolayı ulaştıkları bu nimetten dolayı ilk olaraktan hamd ederler cennettekiler. Ve hamdla beraber memnuniyetlerine dile getirirler. O nimetlerden ne kadar memnun olduğunu ifade sadedinde Rabbimize derler ki bu bize vaat edilen şeydir. Gerçekten Rabbimizin vaadi doğru çıktı.
Allah haşa hulful vaat etmez. Vaadinden dönmez. Bir insan bile ya. Teşbih hata olmasın. Çocuğuna sana şunu alacağım, şunu yaparsan. Çocuk onu yaptı, baba almadı. Bu aslında bu ömür boyu unutulmaz. Bir düşüklüktür değil mi yani? Bunun altından kalkamaz ki. Kalkamaz. Mahcup olsa yıllar sonra alsa çocuk unutmaz. Ya babam önceden almadı şöyle böyle diye. Allah haşa vaadinden dönmez. Allah vaadini getirir. Vaadı cennettir, vaidi cehennemdir. Yine cennettekiler derler ki yaptıklarımıza karşılık Rabbimizin bize lütfettiği cennet budur. Öyle cennet lütfu ilahidir. Allah'ın lütfu. Yoksa çalışmamızın birebir karşılığı değildir. Çalıştığımızın karşılığında alacağımız şey sınırlıdır. Yaptığımız ibadetleri toplasanız ne kadar eder ki? Şükür ve senaları toplasanız ne kadar eder ki? O sonsuz güç ve kudret sahibinin yanında. Sonsuz zenginlik ihsan eden Rabbimizin o durumunda. Yine cennettekilerin en güzel şeylerinden birisi de selamlaşmadır. Cennet ehli kendi aralarında artık dünyadaki o dökük, uygunsuz, anormallik, moral bozucu şeyler yoktur. Artık tam bir sevgi, kardeşlik, muhabbet, dostluk, gürültü patırtı orada yok. Ondan dolayı bu memnuniyetlerini şu şekilde dile getirdiğini Rabbimiz bize aktarır. Cennettekilerin selamlaşmaları, selam olsun size şeklinde olacaktır. Yani burada selamı yayınız dediği gibi Efendimiz, orada da selam var. Çünkü selam selamettir, emniyettir, teslimiyettir, bağlılıktır, huzurdur, barıştır. Yine melekler onlara şöyle diyecek cennete girdiğinde, Rabbim nasip etsin. Selam olsun size. Yaptıklarınıza karşı girin cennete. Selamun aleyküm tibtum fethuluha halidin. O da ebedi olaraktan girin cennete diye böylece o müjde de verilecek. İşte Allah olan minnet, Allah olan dua ve yalvarış, bağlılıklarını ve minnetlerini yine cennettekiler Allah'a karşı şöyle ifade edecekler. İfade etmeyi de Rabbim bizlere nasip etsin. Onların duaları orada. Allah'ım seni tesbih ederiz olacaktır. Yani takdis, tenzih, münezzeh, bütün eksiklik ve noksanlıklardan berisin. Seni tesbih ederiz olacaktır. Zaten melekler ne demişti? Hazreti Adem'i yaratacağını inni cailun fil ardı halife. Ben yeryüzünde seçkin bir varlık yaratacağım deyince melekler şunu demişti. Ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Ya Rabbi, işte biz sana hamd ediyoruz. Seni te- tesbih ve takdis ediyoruz. Seni tenzih ediyoruz. Yani tabiri caizse o yaratacağım varlıkları eğer bunun için yaratacaksan zaten biz onu yapıyoruz. O da bir de nasıl yapıyoruz? Günah işlemeden değil mi?
İşte cennettekiler bunu ifade edecek. O meleklerin işte biz yapıyoruz dediği ki onlarınki insanınki gibi bilinçli değil. İnsanınki gibi böyle birçok sıkıntılara, engellere maruz bir durumda değil. Daha iradi. Selam dualarının sonu ise alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Ve kulilhamdülillahi Rabbil alemin şeklinde alemlerin Rabbine hamdolsun ifadesini söylerler. Fakat bu arada da hani dünya, bütün her şeyi dünyadaki durum belirledi. Peki dünya ile olan bağlantı ne olur? İşte onlar orada zaten dünya hayatını da hatırlarlar. Ve ayette ala sürürü mütekabilin, karşılıklı koltuklar üzerine oturaraktan dünya maceralarını birbirlerine aktarırlar. Ve onu söylerken de Allah'a şükürlerini şöyle ifade ederler. Cennet ehli o artık dünyada korku var diye artık o korkudan korkudan kurtuldular. Ve sonuç olaraktan elhamdülillah cennet gibi bir nimete ulaşmış olmalarından dolayı şunu dile getirirler. Biz dünyadayken ailemiz arasında Allah'tan korkardık. Şimdi Allah bize lütufta bulundu. Ve bizi kavurucu azaptan korudu. O cehennem azabından. Rabbim bizleri de korusun. Yine derler, şüphesiz biz daha önce Rabbimize yalvarıyorduk. Çünkü o iyilik eden ve çok merhametlidir. İşte o cennet ehlinin sevinç içerisinde söylemiş olduğu bu söz, o cennet ehli. Allah'ın kendilerine vermiş olduğu o nimetten yine mutluluklarını bakınız şöyle ifade ederler. Artık ey cennetlikler, geçmiş günlerde yapmış olduğunuz güzel işler sebebiyle afiyetle yiyin için. Elhamdülillah, Rabbim nasip etsin. Buna da inşallah ulaşmayı. Böylece cennet ehlinin oradaki Allah'a olan bu imanı, ki cennette iman var, o da marifetullah, arkasında muhabbetullah, arkasında rü'yetullah, arkasında ilim gibi sonsuza uzanan hakikatlar, Allah olan bu şükrünü ifade var. Böylece huzur-u ilahide olaraktan o huzuru dile getirme orada da var. Dünya hayatında yaptıklarının karşılığını böylece orada görmüş olmanın o sevinci, o mutluluğu, o hali var. Rabbim nasip etsin diyelim saygı ve sevgilerimle.